Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuruyla birlikteyiz. Merak etmişsinizdir niye video koymuyorum diye. Kameram bozuldu arkadaşlar ve şimdi çok sinirliyim. Allah'a şükür bugün oldu. Götürdüm. Şimdi bununla çekiyorum arkadaşlar. Bu kameradan çekiyorum. Ee, işte o yüzden e, video yapamadım arkadaşlar. Bayağı bir gün video vardı, yapamadım. Biliyorum arkadaşlar. Bugün, bugün ama bir video yapacağım. Söylemeyeceğim o nasıl video. <laughs> ee, evet dört buçuktan sonra bir, hayır. Beş buçuktan sonra bir video yapacağım arkadaşlar. Ve, ve yarın günlük günlük çok büyük bir günlük video gelecek arkadaşlar. Almanya'ya gidiyorum bildiğiniz gibi. Biraz şunu değiştirdim arkadaşlar. Şimdi yolculuğumu ben sadece çekmek istiyorum video. Yani havaalanında başlay- başlayacağım videoya. Gide, gezineceğiz işte havaalanında. Uçağa bineceğiz. Uçakta çekeceğiz, çekeceğiz video. İşte öyle. Sonra vardığımızda McDonald's'ta, e, McDonald's'a gideceğiz oradan. Havaalanından sonra McDonald's'a gideceğiz. Orada bir video, orada da video çekek ve bütün o videolar birleştireceğim ve bir günlük video yapacak arkadaşlar. Yapacağım arkadaşlar. Ee, sonra ikinci gün e, balıklar dünyasına gideceğim. Orada video çekeceğim arkadaşlar. Bu kadar yani. Almanya'da bir hafta olacağım. Belki orada da öyle videolar gelir. Mesela kola Mentos'u istiyorum karıştırma. Sonra sütle kolayı içmek istiyorum arkadaşlar. Böyle tür şeyler yapacağız arkadaşlar. Şimdi bugünlük video biraz sıkıcı olabilir ama öndeki, önümüzdeki videolar güzel olacak. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like, abone olmayı unutmayın. Bay bay.